Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Tahminleri sesli olarak vereceğim arkadaşlar. Size çok güzel sürprizlerim olacak arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyin. Çok güzel ilerliyoruz. Bazılarınız kafası karışıyor, bazılarınız da sistemi anlamamış. Her zaman şöyle bir şey var arkadaşlar. Söylediğim gibi önceden anlamadığınız olursa lütfen yazın. Bu arada abone olmayan arkadaşlar var. Yorum attığında sadece kendi görür, başkası göremez. Bu notu da paylaşayım arkadaşlar. Bunun dışında başlamadan önce beğenin ve abone olun arkadaşlar ve sizden ricamdır. Kanalınızı, bu kanalı bilgisayardan açın arkadaşlar ve videoları seçin. Sonra tümünü oynat deyin. E, tümünü oynat dedikten sonra kendinden e, bu videoyu izledikten sonra dönsün arkadaşlar. Bunu yaptı, yaptırma isteğimin nedeni e, video e, izlenme az arkadaşlar. E, bu nedenle herkes e, tek hakkı var. Bir videoya bir beğeni ve izlenme hakkı olduğu için. E, bu nedenle dört bin saat bin abone olana kadar e, bu sizden e, ricamdır arkadaşlar. E, biliyorsunuz bin abone olduktan sonra e, canlı yayın e, yapacağız. E, bunu istememiz sebebi bu arkadaşlar. Canlı yayın da daha güzel olacak. Dertleşiriz en azından. E, canlı canlı sorarsınız ne isterseniz. E, ona göre ilerleriz. E, şimdi arkadaşlar e, şöyle de bir şey var. E, bildiğiniz gibi e, canlı tahminler e, sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Canlı yapan arkadaşlara çoğunun çoğuna kısıtlama gelmiş. E, bazen giriyorum, dokunduğunuz zaman e, şey e, ne diyorlar ona? E, farklı bir içerik e, görünüyor. İzlemek istediğinize emin misiniz diyor. Zararlı olabilir diyor. Yani e, iyice cıvığını çıkarmışlar arkadaşlar bu işin. Ama bu işi e, ben tam araştıracağım. Ondan sonra canlı yayına başlayacağız arkadaşlar. E, bunun sizlere bilgisini vereyim. E, kısaca hemen yeni gelen arkadaşlar e, için sistemi anlatayım. Bu arada e, bir arkadaşımız yorum yazmış. Hatta üç kişi. Onların E, sorularını cevaplayayım. E, mesajlarını onaylamadım. E, şöyle arkadaşlar, bir arkadaşımız e, şey demiş, bu çeviri sistemini herkes yapıyor ama hani seninkinin özelliği ne demiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, herkes e, bu sistemi yapıyor demek olmaz. Yapmaya çalışıyor diyelim arkadaşlar. Sadece biz başarıyoruz, onlar başaramıyor e, bu sistemi. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, şimdi bu sistemi e, ben e, en baştan birinci videodan e, bugüne kadar sekizinci videoya kadar e, şöyle bir şey söyledim. Dedim ki e, bir ayın içinde bir tane on yakalanıyor. Yani siz oynadığınızda bir kere onu yakalıyoruz dedim. E, videolarda var. E, diğer videolarda da vardır. E, şimdi şöyle, e, bunu, bu sistemi nasıl uyguluyorsunuz? İstediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Yani birinci gün yüz lira oynayıp yüz elli lira almak gibi, birinci gün bin lira oynayıp bin beş yüz almak gibi düşünün. E şimdi sekmeler olabilir. E, bir gün gelmez, iki gün gelmez ama bu bir ay boyunca gelmeyecek anlamında değildir. E, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Çeviri sistemi gördüğünüz gibi ekran, ekranda e, iki çeviri yaparsınız veya üç çeviri yapabilirsiniz. Örneğin bir tanesini oynarsınız. Günlük kazancınız olur. yüz lira basarsınız. yüz elli, elli lira kazancınız olur her gün veya yüz lira kazancınız olur iki oranla. E, o sizin devamlı oynayacağınız kazancınız olur günlük. İkinci olarak da oynadığınızı e, ikinci güne basıyorsunuz. Atıyorum ilk gün yüz elli oynadınız. İkinci gün iki yüz yirmi beşe, iki yüz yirmi beş kazanacaksınız. O parayı yüz elliyi oraya basıyorsunuz. Üçüncü gün iki yüz yirmi beşi basıyorsunuz. Aşağıdaki gibi de iki yüz, dört yüz, sekiz yüz gibi e, katlamalı paranızı basıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Yani üçte bırakırsınız, beşte, onda. Bu sizin tercihiniz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Bu sistemi ben çok başardım, çok yaptım. O yüzden üstüne gidiyorum sizin kasa yapın, kasa yapın, kasa yapın diye. E, o arkadaşın cevabı e, bu olsun. Bir de e, bir abimiz yazmış. E, profile de baktım. E, küs küs çekmiş herhalde. E, ca, bu e, saat beşteki maçı nereden buldun, buldun demiş. E, açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. E, ben bütün maçları ayırıyorum arkadaşlar. Bütün maçları ayırdı, ayırdıktan sonra e, şuna bakıyorum. Yani kriterlerden bahsediyorum. Ben hemen bu maç üst olur deyip büyük takımı yazmıyorum arkadaşlar. Ben bütün tek maçları ayırıyorum. En fazla oynanmayacak maçı seçiyorum arkadaşlar. Ee, böyle de bir şey var. Ee, bu nedenle e, Böyle bir durumla karşılaşıyoruz. E, bu arada e, bu ya bu şekilde ben her zaman devam ediyorum. Çünkü fazla oynanmış maçı her türlü bir şeyler yapıyorlar. Ben onları seçiyorum. Başarılı da oluyor. Ee, bunu söyleyeyim. Kimse küsmesin, kimse darılmasın. Her şeyin telafisini yaparız. Ee, kimse de yani bir kişi bile abonelikten çıkmasını istemem. Ee, hiçbir şekilde e, yani söylediğimin de arkasındayım. E, sizin de arkanızda dururum. E, istediğiniz yani tahmin olsun. Güzel şeyler yapacağız. Göreceksiniz de zaten. Yavaş yavaş zaten daha kanalımız yeni biliyorsunuz. Bir bismillah, bir bin abone olsun bakalım, canlı yayını nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Onlara bakalım. Yavaş yavaş ilerleyin. Az az ilerleyin. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Sistemi anlamayan arkadaşlar için şöyle bir şey ricada bulunabilirim. Videoları izlesin. Komple her gün izlesin videoyu. Hem fikir sahibi olur, hem yardımcı olmak amaçlı videoları izler. Ve not alır. Ne yaptık, ne ettik. Bir ay boyunca otuz gün tamamlanınca o gördüğünüz seri, kazanç serisi otuz olacak. O zaman e, şu anda ne kadar olmuş, ne kadar etmiş ona göre bakarız. Şu anda sekizde altı yaptık. İki tanesi gelmedi biliyorsunuz. Ama bir önemi yok. Her zaman söylüyorum, on tane de gelse gelmesi önemi yok. Toplamda bir kere bile sekiz kere çevirdiğinizi düşünün arkadaşlar. Yani kazanacağız e, para yirmi beş bin lira oluyor. Öyle düşünün. on kere çevirdiğinizde yüz bin lira oluyor iki orandan. Ve canlıda bunu kat kat fazlasını kazanabiliyorsunuz. E, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. E, sizlere şey yaptım. E, notları aldım. Hemen size farklı maçlar çıkarttım arkadaşlar. Bir de skor paylaştım. Ona bakarsınız. Bir önceki videoda Fenerbahçe'nin skorunu paylaştım. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Bakalım. E, skoru paylaştım. E, ikinci yorum buydu. Üçüncü yorumda bir arkadaşımız e, uzunca böyle yazmış, destan yazmış. E, belli yüklü oynuyor, yüklü oynayan bir arkadaş. E, Allah razı olsun, güzel şeyler yazmış. E, bir araba aldım demiş vesaire demiş. Yani e, tabii ki fazla basarsan evde alırsın, uçakta alırsın. O ayrı bir şey ama e, büyük oynamanın büyük de kaybı var arkadaşlar. Bunu da e, herkes iyi bilsin. Yavaş yavaş ilerleyin. Her zaman e, paranızın yüzde onunu, yüzde yirmisini oynayın arkadaşlar. Hiçbir zaman yüzde otuzunu, yüzde ellisini bile oynamayın. Bunu size samimi söylüyorum. Kazandığınız parayla oynamaya çalışın. E, üç lira oynayın. Örneğin paranız on liraysa arkadaşlar oynamayın. Ciddi söylüyorum. Yani e, deneyebilirsiniz. Çünkü devam ettireceğiz bu sistemi. Öyle de yapabiliriz. Ama şimdi e, O arkadaş şey de yazmış. Demiş analizi değiştirdin. Doğru söylüyor. İki gün analizi değiştirdik. İki gün e, boşu boşuna e, ters oldu ve analizde ben iki saat boyunca tekrardan kontrol ettim. Bir sıkıntı gözükmüyor. ikiden iki e, tahmini birden bir oldu. Çok şaşırdım. Sonra baktım kadro değişmiş dedi. Baktım altı kişi farklı oynuyor. altı kişi nasıl farklı kişi oluyor anlamadım. Bir gün önce farklı kişiler vardı takımda. Yani çok değişik bir şey anlamadım. O yüzden ee, ona ben bu canlı başladığından beri bir şeyler değişmiş. Onları benim tekrardan elemem lazım. Tekrardan denemem lazım. Bu sistem tutacak arkadaşlar. Farklı sistemler de var. Onlar da tutacak. Kazanacağız. Ee, arkadaşlar size hemen kuponları söyleyeceğim. Ee, kuponları vereceğim. Onun dışında da sistem kuponumuz var arkadaşlar. Ee, onu da e, söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar e, hemen e, kuponlara geçmeden önce lütfen dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Maçları söyleyeyim hemen arkadaşlar. E, Kasımpaşa maçı arkadaşlar on üç otuzda Kasımpaşa maçı var. E, karşılaşma. E, Leicester City maçı arkadaşlar on dört otuzda o, o karşılaşma da karşılıklı gol var. E, Atlanta maçı arkadaşlar iki buçuk üst on altı sıfır sıfırda. E, diğer maç Liverpool maçı arkadaşlar. E, o maçta on yedi sıfır sıfırda üst. Diğer maçımız arkadaşlar Metz maçı, Saint-Étienne oynuyor. Karşılıklı gol var. O da on sekizde karşılaşıyor arkadaşlar. Bu birinci kuponumuz. Onun dışında size e, tekrar e, baktım. Süper Lig'den üç maç çıkardım. Bu analiz farklı bir analiz arkadaşlar. Bir önceki analiz de değil. Ba- baktım en fazla şimdiye kadar başarılı hangi analiz varsa onu karşılaştırdım. Biliyorsunuz ben e, fikstüre veya e, geçmiş maçlarına vesaireye bakmıyorum. Hesap sistemiyle yapıyorum. Ona göre en başarılı olanları sizler için e, sistemi baktım. Çünkü şu anda on dokuz analizi deniyorum. E, diğer maçları söyleyeyim arkadaşlar Süper Lig'den. Altay Sivas maçı arkadaşlar on altı sıfır sıfırda karşılıklı gol var. E, Hatay Beşiktaş maçı arkadaşlar o, o da karşılıklı gol var. Ve Konya Fener maçı arkadaşlar size söylediğim gibi Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum. M S iki diyorum. Ee, bu üçlü de farklı bir üçlü ve kasa kuponumuz, yani bu e, seri kuponumuz arkadaşlar. Seri kuponumuz da e, Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin kazanırına diyorum ben. Kazanır diyorum yani. E, şu anda iki liraydı. Oranı bir doksan beşe indi. E, çıkar iner. E, ben ama daha çok çok ineceğini düşünüyorum onun. Hatta yani yarın bir yetmiş, bir altmış o kadar ineceğini düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin e, kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar ve gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Skor e, tahmini de zaten paylaştım. E, değerli arkadaşlar, bu kuponumuz, iki kuponumuz bu. Kasa kuponumuzda söyledim, çeviri kuponumuzda Fenerbahçe. Ee, sizler de çok güzel şeyler yapacağız, göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane de sizlere sistem kuponu çıkardım. Fantezi sistem kuponu diyorum. Biliyorsunuz ben delice tahminler çıkartıyorum biraz. Ee, geçenlerde, geçen hafta biliyorsunuz yirmi maçta on sekiz tahminle yüz seksen bin geldi. on gün oldu herhalde. E, belli olmuyor arkadaşlar. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu e, şeye bakmayın. E, ben mesela on birden on beşe kadar yapmışım. Siz e, iki yatar yapın, üç yatar yapın. üç yatar galiba yüz yirmi falan e, veriyor. on beş, e, yüz yirmi T L yapıyor fiyat olarak. E, on beş maç arkadaşlar. E, maçlarımız bunlar. E, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız için de seslendir-, seslendirelim hemen e, maçları hızlı hızlı. E, saat, saat kısmını söylemeyeceğim. Zaten kodlar ve isimleri var. E, kodları da gerek yok. İsimlerden tekrar şey yapalım. E, Hannover maçı iki buçuk alt. Werder Bremen maçı iki buçuk alt. Victoria Berlin maçı iki buçuk alt. S K Prestige maçı iki buçuk üst. Pribram maçı iki buçuk üst. Northampton maçı iki buçuk üst. Torpedo maçı iki buçuk üst. Dundee United maçı iki buçuk üst. Ross County maçı Hibernian'la oynuyor. iki buçuk üst. Okuyamadıklarımı deplasmanında söylüyorum arkadaşlar. E, Colchester maçı e, arkadaşlar iki buçuk üst. O da e, Scunthorpe ile oynuyor. E, diğer e, karşılaşma Gillingham maçı arkadaşlar. iki buçuk üst. Lincoln City maçı iki buçuk üst. Portsmouth maçı Bolton'la oynuyor iki buçuk üst. Rotherham maçı iki buçuk üst. Wigan maçı iki buçuk üst. E, bunlar e, saat çoğu da zaten saat beşte arkadaşlar. E, Maçlar zaten belli. Bu sistem için dedim. E, iki buçuk alt fazla yok zaten. iki tane, üç tane iki buçuk alt var. Gerileri, geri maçların tamamı üst arkadaşlar. Şimdi e, bunu da sistem olarak değerlendirin. Arkadaşlar bunu da nasıl değerlendirin? Size çok güzel bir e, fikir vereceğim. E, toplu olarak arkadaşlar üç lira beş lira önce bir toplu oynayın. Olur da hepsi gelir diye. E, onun dışında e, bir yatara oynayın. Bir tane. Onu da oynadınız. Ben oynadığım gibi size söylüyorum ki daha sizin için güzel olsun. Ee, onun dışında arkadaşlar bu maçları e, ne yapın? Şöyle bir şey yapın. İkiye bölün tahminleri e, yedi sekiz olarak on beş olduğu için e, alttan alın, üstten alın, karıştırın kafanıza göre. İkiye bölün. E, tek yatar sistem yapın. Hatta misli olarak da ayrı ayrı yedi sekiz, üç lira beş lira kafanıza göre değerlendirin. Ben öyle oynuyorum. Çok da hepsi tuttuğu oldu. Çok da önceden yaptım bu şekilde. Nasıl oynuyorsam sizlere de aynısını söylüyorum. Bunun dışında diğer verdiğim arkadaşlar beş maçla üç maçı şey yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Birleştirerek de bir kupon oluşturabilirsiniz az miktarda. Kasa kuponumuz zaten farklı. E, tahminler bunlar arkadaşlar. E, e, şimdiye kadar e, örneğin bir aya yakın oldu. Bu sürede e, en başarılı olan analiz hangisi ise şu anda onu yaptım. E, sizlere onu değerlendirdim. Şimdi sizden benim ricam şu arkadaşlar. Hiçbir şekilde çekinmeye e, gerek yok. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. E, mesajları görünce ben zaten bakıyorum, onaylıyorum, sonra size cevaplıyorum. E, bu analizi beğenirseniz e, diğer arkadaş da demiş gelmesi yeterli demiş. Hani tahminlerin e, aktif olması ve kazanması e, daha iyi demiş. Az oran da olsa kazanması daha iyi. Yani kazanca e, yönelmemizi e, söylemiş. Zaten e, şu anda amacımız o arkadaşlar. E, analiz tahmini falan e, artık bitti. Şu anda sadece ona odaklanıyoruz. E, sizlerden ricam, dediğim gibi bilgisayarınızdan e, açarsanız e, YouTube kanalından e, buradan e, kanalı açtıktan sonra benim kanalı e, tümünü oynat, videoları seçip tümünü oynat dediğiniz zaman bir kere hepsi dönerse e, bir daha zaten yapsanız da e, bu etkilemiyor.
Aynı izlenmeyi geri alıyor YouTube. Çünkü herkesin bir hakkı var bir videoda ve bir izlenmede belirli dakika, e, izlenmesini alıyor. Örneğin bir kişi bir saat izlediği zaman ortalama, e, bir saati bana, yani videoya yansıtmıyor. Bilginiz olsun, yüzde otuzu yansıyor. E, öteki türlü yansısa zaten, e, herkes zengin olurdu bu işten. E, öyle yansıyor. E, o yüzden tamamını oynattığınızda, e, saat, e, ilerlemiş olacak. En azından dört bin saat olacak. E, zaten biliyorsunuz ki izlenmeyle para kazanan ancak YouTuber'lar kazanır. E, bizim YouTube, YouTuber'la alakamız yok. E, bizim sistemimiz farklı. E, YouTuber olup, e, bir milyon en az izlenme olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi bir milyon izlenme bile olsa bir milyon izlenmede yani aldıkları para dört beş bin lira. Hiç öyle şeylerle zaten on bin lirada yirmi bin lirada olsa uğraşamam ben. Ee, öyle bir derdimiz de yok zaten. Ee, onlar sponsor alıyor. Sponsorla devam ediyor biliyorsunuz. Onun dışında izlenmeyle öyle şey olmaz. Anca işte on milyon, yirmi milyon, beş milyon izlenme olması gerekiyor. Düşünün, ee, o şekilde. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, unutmayın lütfen. E, tabloyu zaten her zaman ekranda gösteriyorum tablomuzu. E, şuna uyun arkadaşlar. E, bir ay bir dolsun, sabredin. E, siz yardımcı olun bana. Ben de size bu şekilde zaten yardımcı oluyorum. E, çok farklı şeyler de olacak. İlk yarı M S'lere bakıyorum. Mesela çakallık yapmışlar. E, yüzde doksan dokuz nokta iki çıktı arkadaşlar. O ilk yarı ikiden iki, ikiden iki tahmini. E, deplasman altı kişi, e, kadro dışı farklı kişiler oynamış. E, açıklanan kadro farklı, oynayan, televizyonda oynayan kadro farklı ve e, takımı şey yapmamışlar, söylememişler, yani değiştirmemişler. Böyle bir saçmalık görmedim. E, zaten ben onunla bakmadığım için başka bir arkadaş uyardı. Öyle inceledim. E, gerçekten e, Almanya'da bir fırıldak çeviriyorlar. E, o yüzden arkadaşlar e, ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum. Ben sisteme göre hareket ediyorum. E, onlar bu işi çakallığı, çakallığına giderse çok basit. E, benim sisteme göre yüzde doksan dokuz, yüzde yüz olarak gördüm ben o maçı. E, tersi oldu, tam tersi oldu. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ben o kadar maçı çıkartacağım. E, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü biz de tersini oynarız. Baktık hep ters bitiyor. Bu sefer tersini oynarız. on tane E, sistem yaparız. E, bu şekilde kazanırız. E, her şeyin bir çaresi var. Onları da deneyeceğim arkadaşlar. E, lütfen e, söylediğim gibi arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. E, bu tahminleri e, farklı çıkardım size. E, kombineleri sistem kuponumuzda zaten sizlere gösterdim, okudum. E, ona göre arkadaşlar e, kendinize çok iyi bakın. E, güzel hafta sonu e, geçirmeniz dileğimle arkadaşlar. E, yarın kazanmış olursunuz büyük ihtimal. E, seriye de devam ediyoruz biliyorsunuz, kazanç serisine. E, o da güzel ilerleyecek. Onu da şimdi farklı şekilde dik, çok dikkatli e, gideceğiz. En fazla deneme yaptığım analizle gidiyoruz arkadaşlar. E, bozmayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim. E, siz de haklısınız. Diğer arkadaşımız da haklı. Bayan arkadaşımız da haklı. Herkes haklı. O yüzden e, o şekilde ilerleyeceğiz. E, herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.